Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size düşey ve yatay hatıllar hakkında bilgi vereceğim. Yatay hatıl, öncelikle yapılarda bildiğimiz gibi kirişler var. Bunları yığma duvar tekniğiyle yaptığımız zaman, yani biz şu an çatı aramızı yapıyoruz. Çatı arası katımızda şöyle bir durum var. Şimdi bunun üstüne mertekler geleceği için biz burada duvarlarımızı sağlamlaştırmamız gerekiyor. Depreme karşı ya da yüksek bir fırtına olduğu zaman yapımızın zarar görmemesi adına bu şekilde normal kolon kalınlığından, normal kolonlarımızın kalınlığı bu şekilde. Burada 20'ye 30 olacak şekilde düşey hatıllarımız var. Düşey hatıllarımız da normal şartlarda hepsini tuğla örüldükten sonra yapmamız gerekiyor. Fakat biz burada dış duvarlarımızı sadece bu şekilde önceden döktük ki burada çok yüksek bir rüzgar var. Çevresi çok açık buranın. Ondan dolayı burada da dikkat edilmesi gereken husus, biz düşey hatıllarımızı yaptığımız zaman bu şekilde dişli kalması gerekiyor. Yani biz düşey hatılımızı buraya koyacağız. Kalıplarımızı sadece duvara hemyüz olacak şekilde çakacağız. Sonrasında betonumuzu döktüğümüz